Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bir tane oyun hazırladım. Oyunda hem renkleri hem de sayıları öğrenmiş olacağız. Bunları birlikte sayarak yerleştirmiş olacağız. Şimdi ben size göstereceğim. Burada bir 1 var ve altında kırmızı bir daire var. Şimdi bir tane kırmızı halkayı buradan hemen geçirdik. Diğer tarafta ise 2 var. Yani altında 2 tane sarı daire var. Yani 2 tane halkayı aldım. Bu iki halk, yani buradan sarı halkayı geçirmiş oldum. Ve tabii ki de 3'te de 3 tane daire var. Hemen 1, 2, 3. Bu oyun tabii ki de bu şekilde devam ediyor. Sizin evinizde tabii ki de böyle bir oyuncak olmamış olabilir ama siz atık materyallerle bunu hazırlayabilirsiniz. Yani bu bir rakamını kartondan hazırlayabilirsiniz. Aynı şekilde altındaki kırmızı daireyi de kartondan hazırlayabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.